Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir hava durumu videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar uzun zamandan sonra tekrardan geri döndüm. Ee, biraz geç döndüm. Farkındayım ama döndüm sonuçta. Arkadaşlar bugün yirmi bir Aralık ee, ve bugünden sonra e, altı Ocak'a kadarki hava durumuna sizlerin e, bir göz gezdireceğiz. Şiddetli soğuklar var mı? E, kar yağışı olan bölgeler var mı? Hepsine bakacağız sizlerle. E, videoyu dikkatli izlerseniz daha iyi anlarsınız. E, çok uzatmadan lafı videoya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bugünden başladığımız zaman, yani yirmi bir Aralık'tan başladığımız zaman e, Doğu Anadolu böl-, pardon yani şey yapmaya, video çekmeye çekmeye bölgeleri de unutmuşum. Anadolu bölgemizde arkadaşlar, Batı Karadeniz bölgemizde ve e, Akdeniz bölgemizde, e, Akdeniz bölgemizin yani yüksek kısımları diyelim, e, bir soğuk hava dalgası var. E, ama çok yükseklere e, şey yapacak bir yani dalga. Yani alçaklarda o kadar bir, bir soğuk yok. Daha çok yükseklerde bir soğuk var. E, kar yağacaksa da e, çok yükseklere kar atacaktır yani. E, bugünün hava durumuna baktığımız zaman. Yarına geçelim arkadaşlar. Yarın da bu hava dalgası gidiyor. E, onun yerine mevsim e, normallerinde diyebileceğimiz veya artık çok soğuk olmayan hava dalgaları geliyor arkadaşlar. E, bu dalgalar zaten kar bırakacak dalgalar değil. Çok yüksekler hariç. Yani çok yüksekler dediğimde mesela yani Zigana Dağı gibi bir yerlere bırakacaktır. Yani yağdıracaktır. Onun haricinde çok fazla bir kar bırakacağını zannetmiyorum. E, baktığımız zaman arkadaşlar İç Anadolu bölgemizde yine Konya, Kayseri ve Ankara çevrelerinde arkadaşlar. Yani Ankara'nın e, çok büyük bir kısmı etkilenmiyor. E, ufak bir kısmı etkileniyor. Onun haricinde Konya ve Kayseri çevrelerinde yine bir soğuk hava dalgası görünüyor arkadaşlar. E, yirmi üç şey, evet, yirmi üç Aralık'a geldiğimiz zaman e, neredeyse hiçbir yer etkilemiyor. Kayseri'nin Kayseri'yi etkiliyor arkadaşlar biraz. Biraz daha gittiğimiz zaman şöyle yine bir yere etkilemiyor. E, yirmi altı Aralık'ta arkadaşlar e, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz bölgemizi e, ve İç Anadolu bölgemizin bir kısmını etkiliyor arkadaşlar yine bu soğuk hava dalgası. E, ama dediğim gibi çok e, mükemmel bir etkisi yok. E, şu anlık e, böyle ufak tefek bir kar yağışı bırakabilir çok yüksekleri. Onun haricinde beklenmiyor yani bir şey. E, yani çok yükseklerin bir alçağı mesela yüksek yükseklere diyeyim. Yükseklere de e, yağ, yağabilir ama arkadaşlar öyle tutacak kar yağacağını pek zannetmiyorum. Onu söyleyeyim yani. yirmi yedi Aralık'a geldiğimiz zaman arkadaşlar bu biraz da Doğu Anadolu bölgemize kayıyor. E, Batı Karadeniz bölgemizden çıkıyor farkındaysanız.
Arkadaşlar bir de bakın bunu da şimdi fark ettim. Ege, Ege bölgemize baktığınız zaman daha çok e, en kıyı şeridine, en kıyı taraflara baktık, baktığınız zaman e, sarı bölge yani sıcak hava dalgası e, etkili oluyor yirmi yedi Aralık'ta. Son bir sıcak hava dalgası gelebilir. Onu da söyleyelim. yirmi sekizine geçtiğimiz zaman arkadaşlar İzmir ve Antalya arasında gördüğünüz gibi sahil kesiminde bir sıcak hava dalgası daha var. E, son bir atak yapabilir böyle sıcak hava dalgaları. Yani ülkenin ortasında normal bir dalga var. Ee, sağ tarafında soğuk hava dalgası var. Sol tarafında da sıcak hava dalgası var basınçtan dolayı. Yani ülkemiz bir iki günlüğüne e, iki mevsimi de yaşayacak desek e, yanlış söylemiş olmayız. Onun haricinde arkadaşlar e, Doğu Karadeniz bölgemiz, İç Anadolu bölgemiz, Doğu Anadolu bölgemizin bir kısmı, e, hatta İç Anadolu bölgemizin de küçük bir kısmı bu soğuk hava dalgasından etkileniyor. Gördüğünüz gibi. E, yükseklere kar, kar bırakabilir, onu söyleyeyim. Onun haricinde alçaklara bir şey olacağını zannetmiyorum. Kar falan yağacağını zannetmiyorum. Ee, onun haricinde Trakya bölgemizde ve e, Ege bölgemizin kıyı şeridinde yine bir sıcak hava dalgası var yirmi dokuz Aralık'ta. Ee, otuz Aralık'a geldiğimiz zaman arkadaşlar otuz Aralık'ta da e, şöyle gördüğünüz gibi e, Artvin ve Kars arası arkadaşlar, Ardahan arasında e, bir soğuk hava dalgası var. E, yükseklere çok e, güzel karlar bırakacağını söyleyebilirim. Biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar, evet arkadaşlar fotoğraf geldi. Biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar e, ülkede şu anda genel bir dalga var. Yani normal e, ülkemize giriş yap klasik dalgalardan. E, iki Ocağa geldiğimiz zaman birkaç gün boyunca bir şey yok arkadaşlar. Ve <clears throat> yavaş yavaş şöyle üç Ocağın e, akşamı diyebiliriz. E, Trakya'dan ve Batı Karadeniz'den bir dalga giriyor arkadaşlar. Soğuk hava dalgası. Şöyle gördüğünüz gibi e, İstanbul'u etkiliyor arkadaşlar. Bakın İstanbul'u etkiliyor. E, İstanbul gözüme çarptığı için İstanbul'u söylüyor. Yani İstanbul'u etkilemiyor sadece de şöyle baktığım zaman dört Ocak'ta İstanbul'u büyük bir ölç- ölçüde etkiliyor yani. Onun haricinde Batı Karadeniz'i etkiliyor arkadaşlar. Marmara bölgemizi, Trakya bölgemizi etkiliyor. İç Anadolu bölgemizin bir kısmını etkiliyor. E, Doğu Karadeniz'i, Doğu Anadolu'yu e, ve Akdeniz bölgemizi çok fazla etkilemiyor diyebilirim. Biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar şöyle e, bakın beş Ocak'ta da arkadaşlar Batı Karadeniz bölgemizden Marmara bölgemize kayıyor. İç Anadolu bölgemizin de bir kısmına kayıyor bu soğuk hava dalgası. Yani güzel bir kar bırakabilir. Ee, kar yani kar bırakabilir demeyelim de kar yağdırabilir diyelim. Güzel bir kar yağdırabilir. Ama tutacağını çok zannetmiyorum. Ee, şöyle biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar bakın. Ee, yine <clears throat> aynı günün e, sabah saatlerinde veya gece saatlerinde diyebiliriz.
E, sabah saatleri dememiz daha doğru olur ama evet. <clears throat> İç Anadolu bölgemiz arkadaşlar yine etki ediyor. Batı Karadeniz bölgemize de etki, etki ediyor. Hatta arkadaşlar e, İç An e, pardon çok özür diliyorum. Akdeniz bölgemizin bir kısmına, hatta büyük bir kısmına etki ediyor. Marmara bölgemize, Ege bölgemizin büyük bir kısmına etki ediyor. E, bu dalgada gelirse arkadaşlar ülke genelinde güzel bir kar yağışı olabilir. Ama tutacağını çok zannetmiyorum. Çünkü uzun vadeli bir e, sistem değil arkadaşlar. Onu da söylemek gerekiyor. Arkadaşlar şimdi isterseniz bir genel yağış haritasına bakalım. Arkadaşlar genel yağış haritasına geçtiğimiz zaman e, bugünden itibaren yirmi üç, yirmi dört e, ve yirmi beş diyor. yirmi beş Aralık'a kadar çok bir yağış yok. E, yirmi beş Aralık'ta ve yirmi altı Aralık'ta gördüğünüz gibi şöyle Doğu Karadeniz'e e, yükseklerine bir kar yağışı gelebilir. E, yağmur yağışıyla karışık böyle bir kar yağışı olabilir. Hatta görüyorsunuz Sinop'un üstünde de bir e, yağmur yağışı var. E, biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar bakın yirmi altı Aralık'a gittiğimiz zaman Artvin'den Samsun'a uzanan bir e, kar yağışımız var yine arkadaşlar. Gö- gördüğünüz gibi hatta e, tam neresi orası? Artvin'in üstü mü diyeyim, neresi diyeyim? Gümüşhane veya Bayburt taraf, yok Bayburt değil. Gümüşhane veya Erzurum tarafları arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Trabzon'un yüksek kesimleri için de geçerli. Artvin'e kadar e, çok kuvvetli kar yağışları olabilir yirmi altı Aralık'ta. E, gerçekten yani yükseklere çok güzel bir kar bırakabilir. Bir metreye kadar çıkarabilir yani. E, biraz daha gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle e, yirmi yedi Aralık'ta yine e, Samsun'un aşağısı. Arkadaşlar şehirlerin yerlerini tam yani bilmiyorum. O yüzden e, siz gördüğünüz, size gösterdiğim bölgeden anlayın hangi şehir olduğunu. Galiba Sivas ve Tokat üstünde bir kar dalgası var yine arkadaşlar. yirmi yedi Aralık'ta. E, bu da güzel bir dalga arkadaşlar. Kar bırakır yani. Onu söyleyeyim. Onun haricinde gittiğimiz zaman öyle çok bir <clears throat> e, dalga görünmüyor. E, iki Ocağa geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle ülkemizin üzerinden, evet bakın çok bomba bir şey bu. E, kar yağışını söyleyeyim. dört e, Ocak'ta arkadaşlar e, Batı Karadeniz'in hepsi diyeyim. İç Anadolu bölgemizin bir kısmında kuvvetli kar yağışları görülebilir. E, onu söyleyeyim arkadaşlar. Biraz daha gittiğimiz zaman şöyle e, evet Doğu Karadeniz kıyı şeridinde bile güzel bir kar yağışı bekleniyor arkadaşlar. Ee, İç Anadolu bölgemizin bir kısmı, Doğu Anadolu bölgemizin bir kısmı ee, gördüğünüz gibi bu kar yağışından etkileniyor arkadaşlar. Ee, <laughs> evet. <laughs> dört Ocak yine arkadaşlar hem Batı Karadeniz hem İç, e, hem Doğu Anadolu e, hem Güneydoğu Anadolu arkadaşlar e, çok güzel bir şekilde e, bu kar yağışından etkilenecek gibi duruyor. Yani hatta Diyarbakır'ın çevresine baktığımız zaman e, yükseklerde bir, bir metreden fazla bile kar yağabilir yani. E, öyle söyleyeyim size. E, başka da bir şey yok arkadaşlar. E, bu, bu kadardı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım keyif almışsınızdır izlerken, öğrenmişsinizdir ne, nereye kar yağacağını. Ee, yorumlara yazdıklarınızı cevap vermeye çalışacağım hepsine elimden geldiği kadar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.